Şimdi Yunanistan'dan da bu uçak kazasından hemen sonra bir tepki çeken paylaşım geldi. Ardından hemen bir düzeltme mesajı da yayımlandı. Bakalım o mesajlara. Hava Kuvvetleri'nin resmi sosyal medya hesabı bu ee, Yunanlıların. Şöyle bir hesap yapılıyor. C yüz otuz tipi kargo uçaklarının fotoğrafı paylaşılarak paylaşımda günün fotoğrafı başlığı kullanıldı. Tam da bunun e, Türkiye'deki işte bu duruma, yani bu kazaya denk gelmesi elbette tepki çekti. Bu konuyla ilgili hemen sonrasında bir açıklama yapıldı Hava Kuvvetleri'nden Yunanistan'ın sosyal medya hesabından Yunanistan Hava Kuvvetleri Komutanı'nın Türk Hava Kuvvetleri Komutanı Ziya Cemal Kadıoğlu'na gönderdiği mektuba yer verildi. İşte o mektupta bu şekilde hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyoruz diye. Ee, bazı orduların e, günlük fotoğrafları, günün fotoğrafı şeklinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde paylaştığı bu tip fotoğraflar olabiliyor. Sehven mi yapıldı bu yoksa bir mesaj içeriyor mu? Burası bir soru işareti ama hemen sonrasında diğer mesaj paylaşıldı.